Ses geliyor mu? Ses. Şimdi başlayacak. Benim şu an sesim geliyor mu beyler? Sesim geliyor mu? Tamam. Düzgün geliyor, güzel geliyor. Benim şu an sesim geliyor mu beyler? Direkt başlayalım. Sesim geliyor mu? Her şey tamam. Düzgün geliyor, güzel geliyor. Tamam. Benim şu an sesim geliyor mu beyler? Direkt başlayalım. Ne için? Sesim geliyor mu? Her şey tamam. Düzgün geliyor, güzel geliyor. Ses iki kere mi geliyor acaba? Direkt başlayalım. Ne için? Sesim geliyor mu? Her şey tamam. Düzgün geliyor, güzel geliyor. Ses iki kere mi geliyor acaba?
Ekranda neden başlıyoruz?
Çünkü daha başlamadık. Ne için? Sesim iki kere mi geliyor? Yazın. 1K atacağım.
İki kere mi geliyor?
Yani atabildiğim kadar o. 1K atacağım.
Ekranda neden başlıyoruz?
Ekranda başlıyoruz diyor ya. Çünkü daha başlamadık. Sesim iki kere mi geliyor? Yazın. 1K atacağım. Yani atabildiğim kadar o. 1K atacağım. Ekranda başlıyoruz diyor ya. Çünkü daha başlamadık. Sesim iki kere mi geliyor? Yazın. Şu başlıyoruz sileyim.
1K atacağım.
Yani atabildiğim kadar o. 1K atacağım.
Ekranda başlıyoruz yazıyor ya. Çünkü daha başlamadık. Sesim iki kere mi geliyor? Yaz. Şu başlıyoruz sileyim.
1K atacağım.
Ben atabildiğim kadar 1K atacağım. Bir de şu canlı yayında şu an kaç kişi var sesini alabilir. Ekranda başlıyoruz yazıyor ya.
Hayır.
Ha yok tamam, şu an almana gerek yok. Adı kimin adını okuyayım? Sağlıklı sihir adı okumuyor. Adı okumuyor. İstek atın base'inize geliyor. Ben atabildiğim kadar 1K.
İsmini Eşek Yağız yapmış.
Ya o isim ne ya?
Bana moderatör ver.
Eşek Yağız. Ha yok tamam, şu an veririm sana. Adı kimin adını okuyayım? Sağlıklı sihir adı okumuyor. Adı okumuyor. İstek atın base'inize geliyor.
İsmini Eşek Yağız yapmış.
Ya o isim ne ya?
Bana moderatör ver.
Bakın bana istek atın, ben sizin base'inize geleyim. Adı kimin adını okuyayım? Sağlıklı sihir adı okumuyor. Adı okumuyor. İstek atın base'inize geleyim.
Mod versene moderatör.
Vereceğim sana. Ya o isim ne ya?
Hayır. Bana moderatör ver.
Bakın bana istek atın, ben sizin base'inize geleyim. Adı kimin adını okuyayım? Sağlıklı sihir adı okumuyor. Adı okumuyor. İstek atın base'inize geleyim.
Mod versene moderatör.
Vereceğim sana. Ya o isim ne ya?
Hayır. Bana moderatör ver.
Bakın bana istek atın, ben sizin base'inize geleyim. Adı kimin adını okuyayım? Sağlıklı sihir adı okumuyor. Adı okumuyor. Geber geber. Vur. Vur. Yoy.
Vereceğim.
Ya o isim ne ya? Bakın bana istek atın, ben sizin base'inize geleyim. Ya. Geber geber. Vur. Vur. Sana mod vereyim.
Vereceğim.
Ya da ben şunu muteleyeyim.
Ya.
Görüşürüz. Mute. Geber geber.
Ne yaptın adama?
Vur. Vur. O Ulaş haberin yok.
Sana mod vereyim. Eşek Yağız Ulaş mı?
Hı. Ya da ben şunu muteleyeyim.
Ulaş tabi.
Görüşürüz. Mute. Hemen başlıyoruz.
Ne yaptın adama?
Hala ekranda başlıyoruz mu yazıyor? O Ulaş haberin yok.
Sen durdurdun.
Hı. Ya da ben şunu muteleyeyim.
Ulaş tabi.
Görüşürüz. Hemen başlıyoruz. Tamam hemen başlıyoruz.
Hala ekranda başlıyoruz mu yazıyor?
O Ulaş haberin durdurdun.
Sen Ama şu an hiç kimse izlemiyor ki. İki kişi ne ya?
Hı. Ya da ben şunu Hemen başlıyoruz.
3 kişi izliyor.
Tamam, hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz mu? Çok az, çok az bir sayı şu an.
Ama şu an hiç kimse izlemiyor ki. İki kişi ne ya?
Olmaz bu kadar.
Hemen başlıyoruz.
3 kişi izliyor.
Tamam, hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz mu? Çok az, çok az bir sayı şu an.
Ama şu an hiç kimse izlemiyor ki. İki kişi ne ya?
Olmaz bu kadar. 4 kişi olduk. 10'da başlayacağım. 10 kişi alalım.
Kişi izliyor. Çok az, çok ama şu an hiç kimse izlemiyor ki.
5 mi olduk?
İki kişi ne ya?
4 kişi olduk. 5 olduk. 10'da başlayacağım. 6 da oluruz umarım yakında.
10 kişi alalım.
4 kaçız?
Çok az, 5 mi olduk?
5 mi olduk? Yok.
4 kişi olduk.
5 olduk. 5 olduk.
10'da başlayacağım.
Artmıyoruz.
10 kişi alalım.
Kaldık. <laughs> Yakında 4 kaçız?
Çok az, 5 mi olduk?
5 mi olduk? Hemen başlıyorum.
Sesler sürekli güzel güzel geliyor.
İki kere mi geliyor? Sesler iki kere geliyorsa
Ama çok sonra.
çok sonra. Hey hadi çağıralım. Çok az kişiyiz ya. Kaç kişiyiz? 5 değil mi? Kaçız? 5. 5 kişiyiz. Kaçız? 2. 2 miyiz? 5 değil mi? 2 kişiyiz. 5 kişiyiz. Nasıl o kadar düştük? 2 kişiyiz ya, hadi çoğalım beyler. Kaçız? 2. 2 miyiz? 5 değil mi? 2 kişiyiz. Kaç oluyor? 2'ye 1 artık çoğalıyor. Nasıl o kadar düştük? 2 kişiyiz ya, hadi çoğalım beyler.
2.
Kaçız? 2. 2 miyiz?
5 değil mi?
Çıkmayın ya. Kalın kalın, başlayacağız. Biraz artınca başlayacağız da.
Keşke biraz artsak da başlasak. Kaçız? 2. 2 miyiz hala? 2'yiz görünüşe göre. Tamam şimdi başlıyorum. Biliyorum. Bir olduk. Sen var mısın? Yanlış mı gösteriyor? Benim sesim geliyorsa sohbete evet yaz. Çok iyi canlı yayıncı değil miyim ya? Benden çok iyi canlı yayıncı olur. Zaten öyleyim de. Eski bir kanalım vardı. O toz yani ne oldu bilmiyorum. Benim Hadi başlayalım artık ya. Kaç kişiyiz? 2 kişiyiz. 2 kişi miyiz? Sesim geliyorsa 3 kişiyiz. Sohbete evet yaz. Hadi beyler hadi çoğalalım. Benim sesim geliyorsa sohbete evet yaz. Kaçız? 3'ü ay kaçız ya? Kaçız? Çok iyi canlı yayıncı değil miyim ya?
İşte bayağı spam attım 300.
Benden çok iyi canlı yayıncı olur. Zaten öyleyim de. Eski bir kanalım vardı.
300 çoğalmıyoruz.
O yani ne oldu bilmiyorum. 5 olduk. Benim 5'iz helaliz.
Hadi başlayalım artık ya. Kaç kişiyiz?
Hemen başlıyorum böyle. Hemen. Tam şu an başlıyorum. 2 kişiyiz. 2 kişi miyiz? Geliyor mu ses? Sesim geliyorsa. Kaçız ya? 5'iz değil mi?
3 kişiyiz.
5'iz. Beter evet. Bot mu soktum? Sokma bot anlarız.
Hadi beyler hadi çoğalalım.
Benim sesim geliyorsa sohbete evet yaz.
Ha, tamam. Kaçız? 3, ya 3 olduk.
Kaçız ya?
3 3 3 3 3 ve 3.
Kaçız? Çok iyi canlı yayıncı değil mi? Tabela spam attım 300. Benden çok iyi canlı yayıncı olur.
300 çoğalmıyoruz.
Eski bir kanalım vardı.
300 çoğalmıyoruz. Ne oldu bilmiyorum. 5 olduk. 3 ne ya? Hadi bir 10 alalım. Hani bir 20. 20 olursak.
500 helal başlayalım artık ya.
20 olursak şey.
Kaç kişi? Hemen başlıyorum böyle. Hemen.
Medya olacağım. Tam şu an başlıyor.
2 kişiyiz. 2 kişi.
200. Zaten bize kimler izliyor?
Geliyor mu ses?
Valkyrie, Roblox ve Eşek.
Sesim geliyorsa. Kaçız ya? 5'iz değil mi?
3 kişiyiz. 500.
Sohbete evet yaz.
Bot mu soktum? Sokma bot, banlanırız.
Hadi beyler hadi çoğalalım. Benim sesim geliyorsa sohbete evet yaz.
Ha, tamam. Kaçız? 3, ya 3 olduk.
Kaçız ya?
3 3 3 3 3 ve 3.
Kaçız? Çok iyi canlı yayıncı değil mi? Spam attım 300. Benden çok iyi canlı yayıncı olur.
300 çoğalmıyoruz.
Eski bir kanalım vardı.
300 çoğalmıyoruz. 3 mü olduk? Tamam 3 olduk güzel de ben 5 olmak istiyorum.
5 olduk. 3 ne ya?
5 ile başlayalım ya da.
Hadi bir 10 alalım.
Hani bir 20. 20 olursak 5 ile olursak
500 helal başlayalım artık ya. Hemen başlıyorum.
tam 3 olduk biliyorsun. 5 ile başlıyoruz.
Olduk 3 ne ya?
Güzel de ben 5 olmak istiyorum. 5 ile başlayalım ya da.
Hadi bir 10 alalım.
Hani bir 20. 20 olursak 5 ile olursak şey.
500 helal başlayalım ya. Hemen başlıyorum.
Tam 3 olduk biliyorsun. 5 olduk. Tam başlayalım.
5 ile olduk güzel de ben 5 olmak.
Başlıyoruz. 5 miyiz? 5 olduk.
Hadi bir 10 alalım.
5 ile başlayalım ya da. 300.
Hani bir 20. 20 olursak 500 helal 20 olursak şey.
Ha 200. 5 ile başlayalım.
Hemen başlıyorum.
Tam 3 olduk biliyorsun. 5 olduk. Tam başlayalım.
5 ile olduk güzel de ben 5 olmak.
Başlıyoruz. 5 miyiz?
Hadi bir 10 alalım.
5 ile başlayalım ya da. 300.
Hani bir 20. 20 olursak 20 olursak şey.
Ha 200. 5 ile başlayalım. 3.
Tam 3 olduk biliyorsun.
Kaçız oğlum biz? 5 miyiz? 5 olduk. Tam başlayalım.
5 ile
Başlıyoruz. 5 mi? Tamam başlayalım.
5 ile başlayalım.
Başlıyoruz. Ha 200.
5 ile
Hadi bismillah. İyi yayınlar hepinize.
Kaçız oğlum?
Evet, bana istek atabilirsiniz.
5 miyiz? 5 olduk. Tam başlayalım. 5 mi?
Tamam başlıyoruz. Başlıyoruz.
Hayır 2.
Hadi bismillah. İyi yayınlar hepinize.
Kaçız oğlum? 5 mi?
Evet, bana istek atabilirsiniz.
5 mi?
Tamam başlıyoruz. Ta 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 istek atın. Başlıyoruz.
Hadi bismillah.
Bu internette.
Hepinize.
Evet, bana istek atabilirsiniz. Aa, hayır, onu vurmamışım.
Turist mi?
Ta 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 istek atın. Hadi olsun, yine bunu çekebilir miyiz tekte? Hadi hadi gel bakayım.
İnternet. Evet, bana istek atabilirsiniz.
Aa, hayır, onu vurmamışım. Hadi gel. Çekeyim seni. Hadi olsun, yine bunu çekebilir miyiz tekte? Hadi hadi gel bakayım. Ben onu kılıçla bile keserim bu sosyal denen adamı. Keseyim ne diyorsunuz? Keseyim.
Gel.
Keserim ki, keserim ki.
Çekeyim seni.
Keserim ki.
Hadi olsun, yine bunu çekebilir miyiz tekte?
Yetkili değilim ama giderim yani, bana sorun olmaz.
Ben onu kılıçla bile keserim bu sosyal adamı.
Fark etmez ki. Keseyim ne diyorsunuz? Keseyim. Keserim ki, keserim ki.
Çekeyim.
Keserim ki.
Hadi olsun, yine bunu çekebilir miyiz tekte?
Yetkili değilim ama giderim yani, bana sorun olmaz.
Ben onu kılıçla bile keserim bu sosyal adamı.
Fark etmez ki. Keseyim ne diyorsunuz? Keseyim. Keserim ki, keserim ki.
Çekeyim.
Keserim ki. Oha, trapa gel. Oha.
Yetkili değilim ama giderim yani, bana sorun olmaz.
Lan ne oluyor? Oy, trapa bak kardeşim.
Keseyim ne diyorsunuz?
Ne oluyor la?
Keseyim. Keserim ki, keserim ki. Keserim ki.
Oha, trapa gel. Oha.
Şimdi giderim yani.
Sana bir dakika. Lan ne oluyor? Ben orada öldüm mü? Oy, trapa bak kardeşim.
Ne oldu bilmiyorum ya.
Ne oluyor la?
Keserim ki, keserim ki.
Yok. Oha, trapa gel. Oha.
Oha.
Sana bir dakika. Lan ben orada öldüm mü?
Ne oluyor? Onun BS'sini alsana.
Oy, trapa bak kardeşim.
Ne oldu bilmiyorum ya.
Ne oluyor?
Beyler. Bakın istek atabilirsiniz.
Base'inizi puanlarım. Güvenmiyorsanız ben RTP alayım. Siz bana TP istek atayım. Ben size öyle de veririm.
Oha, oha.
Pek veremem ama elimden geldiğince veririm. Ben orada öldüm mü?
Onun BS'sini alsana.
Oy, trapa bak kardeşim.
Ne oldu bilmiyorum.
Bu kutup ayı.
Beyler.
Kutup ayı.
Bakın istek atabilirsiniz.
Kutup ayı. Ay, kutubun ayı.
Base'inizi puanlarım. Güvenmiyorsanız ben RTP alayım. Siz bana TP istek atayım.
Buraya base yapalım mı?
Ben size öyle de veririm.
Buraya base yapsak güzel olur. Pek veremem ama elimden geldiğince veririm.
Oha.
Ben orada öldüm mü?
Onun BS'sini alsana.
Bu kutup ayı.
Beyler.
Kutup ayı.
Bakın istek atabilirsiniz.
Kutup ayı. Ay, kutubun ayı.
Base'inizi puanlarım. Güvenmiyorsanız ben RTP alayım. Siz bana TP istek atayım.
Buraya base yapalım mı?
Ben size öyle de veririm.
Buraya base yapsak güzel olur. Pek veremem ama
Elimden geldiğince veririm. Ben orada öldüm. Onun BS'sini alsana.
bu kutup ayı.
Beyler.
Kutup ayı.
Bakın istek atabilirsiniz.
Kutup ayı. Ay, kutubun ayı.
Base'inizi puanlarım. Güvenmiyorsanız ben RTP alayım. Siz bana TP istek atayım.
Buraya base yapalım mı?
Ben size öyle de veririm.
Buraya base yapsak güzel olur.
Pek veremem ama elimden geldiğince veririm.
Şurada biraz odun kasayım, base yapalım.
Pek veremem ama.
Şurada biraz odun kasayım, base yapalım. Şurada biraz odun kasayım, base yapalım. Da şu şöyle. Şurada biraz odun kasayım, base yapalım. Çok iyi giriş değil mi ya? Da şu şöyle. Şurada biraz odun kasayım, base yapalım. Çok iyi giriş değil mi?
Ya benim zaten bir base'im var.
Şu şöyle. Benim zaten base'im var. Base'ime yerleşmek isteyen de TP atabilir. Çok iyi giriş değil mi?
Ya benim zaten bir base'im var.
Çok düz. Lag ne ya? Sandık bile aç. Dur. Daha o sandık yeni aç. Hayır, hayır. Zaten base'im var.
Bir.
Base'ime yerleşmek isteyen de TP atabilir.
Hayır, ne oluyor?
Çok kötü lag.
Ya benim zaten bir base'im var.
Çok düz lag kömür mü vardı? Lag ne ya? Bundan mı vardı? Sandık bile bundan mı vardı? Evet, bunda dur. Daha o sandık yeni aç.
Bir tane tabela alayım.
Hayır, hayır. Zaten base'im var.
Kömürleri bana koyayım.
Base'ime yerleşmek isteyen de TP atabilir.
Hayır, ne oluyor?
Çok kötü lag.
Ya benim zaten bir base'im var.
Çok düz lag kömür mü vardı? Lag ne ya? Bundan mı vardı? Sandık bile bundan mı vardı? Evet, bunda dur. Daha o sandık yeni aç.
Bir tane tabela alayım.
Hayır, hayır.
Kömürleri bana koyayım.
Base'ime yerleşmek isteyen de hayır, ne oluyor? Çok kötü.
Base puanlayacak TP. Trap'a mı?
Lag ne ya? Bundan mı vardı? Sandık bile bundan mı vardı? Evet, bunda dur. Daha o sandık yeni aç.
Bir tane tabela alayım.
Hayır, hayır.
Kömürleri bana koyayım.
Bence traplanacağım ama gideyim yani.
Base puanlayacak TP.
Eğlencesine gidiyoruz. Trap'a mı? Toprak da alayım kaçmak için. O durum da var. Aha, trap'a gel. Geberdim.
Ha, vardın.
Bence traplanacağım ama gideyim yani.
Tamam.
Eğlencesine gidiyoruz. Trap'a mı? Toprak da alayım kaçmak için. O durum da var. Aha, trap'a gel.
Geberdim.
Bir de şuradan kaç kişiyle baksana. Tamam. 6. Bunda ay yok 7'ydi. 7. Kanka adım Onur 70. Atayım. Onur 70 77 45.
Attım.
Bir de şuradan kaç kişiyle baksana. Tamam. 6. Bunda ay yok 7'ydi.
Attım Mahmut, attım.
Kanka adım Onur 70. Atayım. Onur 70 77 45.
Attım.
Bir de şuradan kaç kişiyle baksana. Tamam. 6. Bunda ay yok 7'ydi.
Attım Mahmut, attım.
Kanka adım Onur 70. Atayım. Onur 70 77 45.
Attım.
Bir de şuradan kaç kişiyle baksana. Tamam. 6. Bunda ay yok 7'ydi.
Attım Mahmut, attım.
Kanka adım Onur 70. Atayım.
Bu ne ya?
Onur 70 77.
Olamadım TP. Bir daha at, bir daha. Bile adam oyundan çıktı.
6. Bunda ay yok 7'ydi.
Attım Mahmut. Bu ne ya? Onur tam attım o. Tam attım oyundan mı çıktın harbiden?
Bir daha at, bir daha.
Bile adam oyundan çıktı. Bu ne ya? Onur tam attım o. Tam attım oyundan mı çıktın harbiden?
Bir daha at, bir daha.
Bile adam oyundan çıktı. Bu ne ya? Onur tam attım o. Tam attım oyundan mı çıktın harbiden?
Bir daha at, bir daha.
Bile adam oyundan çıktı. Şimdi sesim geliyor değil mi?
Onur tam
Ama şurada iki portal var. Gidelim.
Tam attım oyundan mı çıktın harbiden?
Şimdi sesim geliyor değil mi? Gidelim bakalım.
Onur tam
Ama şurada iki portal var. Gidelim. AesirMC'ye girmeyi unutmayın. En iyi sunucu. Şimdi sesim geliyor değil mi? Gidelim. Dolu mu? Boş.
Ama şurada iki portal var. Gidelim.
Bunları bu arada tozlaşmış karları gösteriyor.
AesirMC'ye girmeyi unutmayın.
En iyi sunucu.
Şimdi sesim geliyor değil mi?
Dolu mu? Boş.
Ama şurada iki portal var. Gidelim.
Bunları bu arada tozlaşmış karları gösteriyor.
AesirMC'ye girmeyi unutmayın.
En iyi sunucu.
Bunları bu arada pazartesi karlarını göstereyim.
Ha, TP olursanız onlarım da verebilirim. Auction'da var.
Bunları bu arada pazartesi karlarını göstereyim.
Ha, TP olursanız onlarım da verebilirim. Auction'da var.
Bunları bu arada pazartesi karlarını göstereyim.
Ha, TP olursanız onlarım da verebilirim. Auction'da var. Kaç kişi var? Ha.
Ha, TP olursanız onlarım da verebilirim.
Yok, gerekmiyor.
Auction'da var.
Ha. Kaç kişi var? Ha.
Anne sen şu an bize Yok, gerekmiyor.
Onlarım da verebilirim. Auction'da var.
Ha. Kaç kişi var? Ha.
Anne sen şu an bize Yok, gerekmiyor.
Onlarım da verebilirim.
Ses ses. Kaç kişi var? Ha.
Anne sen şu an bize Yok, gerekmiyor.
Onlarım da verebilirim.
Ses ses.
Kaç kişi var?
Atın ya işte, para veriyorum. İsterseniz bana atın, ben siz bana TP alın, ben vereyim. Para.
Ses ses.
Atın ya işte, para veriyorum. İsterseniz bana atın, ben siz bana TP alın, ben vereyim. Para.
Ses ses.
Atın ya işte, para veriyorum. İsterseniz bana atın, ben siz bana TP alın, ben vereyim. Para.
La. Ses ses.
Nasıl?
Atın ya işte, para veriyorum. İsterseniz bana atın, ben siz bana TP alın, ben vereyim.
Her yere mi oturuyor?
La.
Ha, oturuluyor. Ay ay.
Nasıl? Atın ya işte.
Her yere mi oturuyor?
Lan
Oturuluyor. Ay ay. Her yere mi oturuyor?
Lan oturuluyor.
Ay ay. Ben elmas set değilim ki. Ben seni bunu beğenirim. Hop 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 hop. Hop buraya gel böyle. Oğlum internetiniz o kadar iyi ki ya.
Ben elmas set değilim ki. Ben seni bunu beğenirim.
Harbiden o kadar iyi bir internetiniz var ki. Hop hop. Neyse beyler, canlı yayın bitiyor.
Hop. Hop.
Kimse izlemedi. Hop buraya gel böyle.